Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. İnşallah bugün Buhari'de, Müslim'de geçen öyle bir hadis-i şerif okuyacağız ki Rabbimize olan yakınlığımızı artıracak. Rabbimizin bize olan ne kadar merhametli, ne kadar şefkatli olduğunu hep beraber göreceğiz inşallah. Bakın kardeşlerim, öncelikle bir insanın Allah'a itaat edebilmesi için önce Allah'ı tanıması lazım. Çünkü insan Allah'ı tanıdıkça onu sevecek. Sevdikçe ona itaat edecek. İtaat ettikçe onun dünyası güzel olacak, ahireti de cennet olacak. Ama bir insan Allah'ı tanımasa nasıl itaat edecek ona? Nasıl korkacak? Nasıl onu sevecek? Nasıl onun istek ve arzularını yerine getirecek? Onun için bir Müslümana birinci farz şudur ki Rabbini doğru bir şekilde tanıması. İbni Abbas Efendimiz'den bakın bir rivayetle Buhari'de Müslim'de geçen hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'den yaptığı rivayete göre şöyle buyurdu Efendimiz. Yani bir kutsi hadiste Allah-u Teala iyilikleri ve kötülükleri yazdı. Sonra da bunları açıklayıp beyan etti. Bunların durumunu. Ve Rabbimiz buyurdu ki kim bir iyilik yapmayı düşünürse eğer onu yapamazsa ben onu onun için tam bir iyilik olarak yazacağım. Kim de bir iyilik yapmayı düşünür ve onu yerine getirirse, o hayırlı fiili yerine getirirse 10 katından 700 katına kadar ben onu mükafatlandıracağım. Allahu Ekber. 10 katından en az 700 katına kadar. Elhamdülillah. Ve sonra Allahu Teala buyurdu ki şayet bir kötülük yapmayı düşünse ancak onu yapmasa. Bir kötülük düşündü, onu yapmadı. Allah buyurdu ki ben onu da onun için tam bir sevap olarak yazacağım. Şayet bu kötülüğü düşündü ve işledi, yerine getirdi fiil olarak, Allah bunu da onun için bir günah olarak yazar ve Allah Celle Celaluhu ona tam bir günah yapmış gibi bir ceza verir. Buhari ve Müslim'de geçen hadiste. Bakın En'am suresi 160. ayette de Rabbimiz şöyle buyurdu. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha ve men ca'e bis seyyieti fela yucza illa mislaha ve hum la yuzlemun. Kim bir iyilikle gelirse ona da artık yaptığı iyiliğe karşılık olarak 10 kat mükafat vardır Allah buyurdu. 10 kat. Ve kim de bir kötülükle gelirse ona da yaptığı işin misliyle, yani yaptığı işin karşılığıyla ceza verilir ve ona zulm da edilmez. Yani iyilikler Allah adına kat be kat artırılıyor, ziyadeleştiriliyor, büyütülüyor. Ama kötülükleri Allah-u Teala artırmıyor. Elhamdülillah. Hatta Allah Celle Celaluhu sağdaki soldaki meleklere hemen yazdırmıyor. İnsan tövbe etsin, belki insan pişman olur, belki yalvarır yakarır diye Allah Celle Celaluhu kullarına zulmetmiyor bu yönden.
Subhanallah, bakın Zilzal suresini biz okurken ayette biz ne diyoruz? Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Allahu Ekber. Orada izhar vardır. Tecvid ilmi bilenler anlar izharın olduğunu. Kim bir iyilik yaparsa Allah ona hemen ona iyilik olarak veriyor. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Hemen geçiyor. Bir iyilik yaptın, Allah hemen mükafatını yazdı. Ama peşinde وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ, Allah diyor ki bak, kötülük yaptığı zaman orada ihfa vardır. Hemen geçiş yapmıyorsun. Allah diyor ki وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَ. Kim de bir kötülük yaparsa zerre kadar ona da karşılığı vardır. Ama burada ihfa vardır. Hemen geçiş yoktur. Allah kötülüğü tutuyor. Hemen yazmıyor. Hemen karşılığını vermiyor. Ama bir iyilik yaptığı zaman tin diye Allah onu yapıştırıyor. Tak diye yapıştırıyor. Hemen onu senin hanene tam bir mükafat olarak onu yazıyor. Elhamdülillah.